Merhabalar, Topraksız Tarım'da 7. haftadayız. 6. hafta video atamadık. İş yoğunluklarımızdan dolayı kusura bakmayın şimdiden. Evet, marullarımızın %90'ını sattık. Toplam 80 tane falan marulumuz kaldı. Onlar da kendini bırakmaya başladı. Bugün elden çıkarmazsak büyük ihtimalle satamayacağız. Onlar telef olacaklar. Hayvanlara yem olarak veririz büyük ihtimalle. Öyle bir şansımız var ise söyleriz. Toplamı şöyle söyleyeyim. 3 liradan sattığımız oldu. 1 liradan sattığımız oldu. 2 liradan sattığımız oldu. 2,5'tan verdiğimiz oldu. 1,5'tan verdiğimiz oldu. Bir de 1,250'den verdiğimiz oldu. Teker teker. Yani bu şekilde bir fiyat aralığında sattık. Maliyetimizi 3 katı gibi bir kazanç, 3, 3,5, 4 katı kadar bir kazanç elde ettik. Su, elektrik, besin, işte fideler gibi kazanç kaybı faktörleri kazancımız 3'e katladı. O şekilde 4'e katlamış. Yani ortalama öyle düşünüyorum. En son bunları sattıktan sonra bir kazanç tablosu çıkarırım. Sizlerle paylaşırım Instagram'dan. Bu şekilde bir kazancımız oldu. Satarken biraz zorluk çektik. Çünkü koronavirüs sebebiyle her yer kapalı. Onu da bir şekilde hallettik. Manavlara falan verdik düzenli olarak. Her iki güne bir manavlar bizden istedi. Manav, şöyle bir şanslı iyi yanımız oldu. Kendimize müşteri bulduk manav olarak. İleride bir sistemi büyüttüğümüzde, yani Eylül ayında büyütmeyi düşünüyoruz. Aklımızda bir iki tane proje var, farklı projeler. O projeleri de hayata geçirdiğimizde kendimize haftalık olarak 500 marul, 600 marul alabilecek müşteriler elde ettik. Kış için konuşuyorum, yaz için konuşmuyorum. Kış, yaz için de farklı bir şeyler konuşuruz. Onlar da plan yapılır. Bu şekilde kazancımız dediğim gibi 3 liradan sattığımız, 1,5 liradan sattığımız ve 1 liradan sattıklarımız oldu. Onlar aralarında değişiyor, bantlar oynuyor. Çünkü sonlara doğru hemen elimizden çıkarmamız gerektiğini düşündük. Çünkü sıcaklıklar meteorolojinin dediğine göre son 85 senenin, 90 senenin en sıcak Mayıs ayını geçiriyoruz. 40 derecelere çıktı. Ağustos'ta, Temmuz'da yaşayacağımız en pik sıcaklıkları şu an Mayıs ayının ortasında yaşıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir zarar. Biz bu kadar sıcak olacağını düşünmüyorduk. Sizin de haberiniz olsun. Ya size de bilgi vermek amacıyla söylüyoruz. Kapire marul yaza doğru, yani kıştan ilkbahara geçerken ekmeyin. Sonbahardan kışa geçerken bu kapire marul uygulayın. Hem kazancı daha bol hem de yani kışın yapılabilecek bir cins bu. Kıvırcık marul için konuşmuyorum. Daha sıcağa uyarlı kıvırcık marullar var, kinoma gibi. O 35 dereceye kadar dayanabiliyor. Kendini göbekleyebiliyor, yani kalınlaşabiliyor. Yapraklarını büyütebiliyor. Ama kapire marul 25 dereceden sonra artık kendini bırakıyor. Bu sizin için de bir kulağa küpe olsun yani, siz abilerim, ablalarım için de, kardeşlerim için de. Kapire marulu cinsini Asla kıştan çıkarken ekmeyin. Kıştan ilkbahara geçerken ekim yapmayın. Yani şansa bırakmayın. Biz biraz da şansa bıraktık. Mayıs'ta bu kadar sıcak olmaz dedik. Nisan'ın sonunda bu kadar sıcak olmaz dedik. Önceki tarihlere bakarak, önceki deneyimlerimize bakarak ama maalesef oldu. O yüzden de şansa bırakmayıp kinoma cinsi ekin, hiç olmazsa kafanız rahat olsun. O şekilde her gün hafta içi 2 güne bir, 3, 2 güne bir, 1 güne bir telefonla aracılığıyla sipariş alıp o şekilde götürdük elimizdekileri. Bunlar şu an ekranda gördükleriniz fidelikten kalanlar. Toplam 200 tane fidelik vardı. Diğer videolarımızı izlemişseniz. Onların ortaya aktardıklarımız bunlar. Ortadakilerin çoğu hepsi satıldı. 500 küsür tanesi. Sadece fideliktekiler kaldı. Bu şekilde. Aynen bu şekilde. Şurada da kopardıklarımız var. Bizden kökünü koparılmış istiyorlar. Bizde saksılar bizde kalıyor. Bizim için daha iyi. Saksılar ekstra bir maliyete girmemiş oluyor. Köklerinden kopartın öyle getirin diyorlar. Bizim için de daha iyi oldu. Evet. Satış videomuz da bu şekilde oldu. Hasatımız bu şekilde oldu. Detaylı bir video haftaya da gelir. Şunlar da satıldıktan sonra. Ben boş geçmesin diye atıyorum. İnsanlar da ne oldu ne bittiğini merak etmesinler diye bir video daha attım. Domatesimiz de şu şekilde. Satışımız çok iyi gitmese de istediğimiz ölçülerde yakın bir şekilde seyretti. Koronavirüs ve sıcaklık yüzünden tabi etken de büyük. Daha fazla para kazanabilirdik. Marulu başına daha fazla kar edebilirdik. Ama nasip değilmiş. Kendimizi geliştiriyoruz. Sürekli yanlışlarımızı not edip bunları daha iyi yapmak için teker teker notlarımızı aldık. Tecrübe olmuş oldu. Daha büyük bir sistemde bunları yapmış olsaydık kayıplarımız daha büyük. Yani bizim canımızı acıtacak maddi konudan canımızı acıtacak şekilde hasarlar bırakabilirdi. Çok şükür bu sistemde yaşamamız bizim için daha da iyi oldu. Sorularınız veya bilgi almak istediğiniz bir şey varsa Instagram sayfamızdan veya yorum kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.